Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere PUBG oyununun basit çaplı kod yapısını birlikte incelemeye çalışacağız. Bu projeyi gerçekleştirirken abstract class, interface ve nesneye yönelik programlama yani object oriented programming kullanacağız. Bu ödevi üniversite okuduğum zaman bize verilmiş olup özgün ve gerçekten çok güzel bir projeydi. Bu yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz çok fazla konuyu uzatmadan bir an önce projeye geçelim. Hemen Visual Studio'muzda bir Windows Form Application projesi açalım ve uygulamamızın adını da PUBG App diyebiliriz. Proje dosyalarının yüklenmesini bekliyoruz. Evet, şu anda projemiz hazır bir vaziyette. Hemen burada öncelikle bir sorumuzu görüntüleyelim. Sorumuzu hemen açıyorum. Bir oyuncu uygulaması geliştiriyoruz. Bu oyuncu uygulamamızda her oyuncu ad, yaş, silah özelliklerine sahiptir. Her oyuncu nişan alma ve saldırma davranışlarını gerçekleştirilebilir. Yani biz bu yapıyı class mantığıyla oluşturacağız. Oyuncu class'ımızın içerisinde ad, yaş ve silah özellikleri olacak. Aynı zamanda nişan alma ve saldırma davranışlarını da yine bu class içerisinde gerçekleştireceğiz. Her silah marka, model ve ağırlık bilgilerini içermekte olup silahlar genel olarak ateşli ve kesici olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Şimdi birden fazla bir silah modelimiz var ama bu silahların hepsinin bir markası, modeli ve ağırlığı var. Bundan kaynaklı biz burayı abstract class halinde oluşturacağız. Ve aynı zamanda yine yeni abstract class'lar açarak bunun içerisine ateşli ve kesici olmak üzere iki tane de farklı bir abstract class yapısı oluşturacağız. Devam edelim. Ateşli silahlarda maksimum mermi sayısını tutmamızı istiyor. Kesici silahlarda ise dayanıklılık özelliklerini bulundurmamızı istiyor. Tamam, buraya kadar da herhangi bir problemimiz yok. Nişan alma davranışı gerçekleştirirken eğer oyuncunun dürbünlü bir silahı varsa hedef yakınlaştırılacak, dürbünsüz ise gez göz arpacık görünümüne geçecek ya da oyuncuda bıçak varsa bıçağı dik konuma getirilecek. Bu noktada bunu sağlamak için ne yapacağız? Şimdi böyle bir olay bizden istendiği için Biz bu yapıyı interface kullanılarak gerçekleştireceğiz. Kod yazarken zaten bunu daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Bir oyuncu nesnesi ve dürbünlü bir M51 silahı bizden oluşturmamız isteniyor. Çok iyi, tamam. O halde biz şimdi onu arka plana atıp şu anda projemize başlayabiliriz. Biz hemen projemizin içerisine model adı altında bir klasör oluşturuyoruz ve bunun altına ise öncelikle ben bu projede şu abstract class genel metodolojiden başlayarak ilerlemek istiyorum. Öncelikle bir silah class'ımızı oluşturalım. Silah abstract class'ımızı, özür dilerim. Hemen şunu birazcık ortalayalım. Public abstract class. Ve bu silah değişkenlerimizin içerisinde ise tekrardan bakalım, emin olalım. Marka, model, ağırlık verilerimiz olacak. String marka, string model, ağırlık. Ağırlık aslında float olsa hani noktalı sayı girmek açısından daha güzel olabilir. Bu yüzden float olarak başlayalım. Ağırlık değişkenimize float verelim. Şimdi yani ikinci maddemizi tamamladık. Hemen bunun üstünü çizebiliriz. Özür dilerim, hepsini tamamlamadık. Sadece şu alanı tamamladık. Bu yüzden bunun üstünü çizebiliriz. Şimdi bizden bir oyuncu oluşturmamızı, yani bir oyuncu class'ı istiyor. Hemen bir öncelikle oyuncu class'ımızı oluşturalım. Peki bu oyuncu class'ımız yine public bir sınıf olacak. Public class oyuncu sınıfı ve bunun içerisinde ad, yaş ve silah özellikleri. Peki silah özellikleri nereden gelecek? Tabii ki burada oluşturmuş olduğumuz abstract class'tan gelecek. Hemen kodumuza dönelim ve devam edelim. Öncelikle bizim adımız vardı. Sonra yine bunu string'de tutalım. Şimdi yaş değişkeni, isterseniz bunu integer türünde, isterseniz string olarak tutabilirsiniz. Herhangi bir problem teşkil etmiyor bu. Devam edelim. Ardından bizim bu oluşturmuş olduğumuz silah sınıfını çağırmamız gerekiyor. Silah sınıfından, silah abstract sınıfından bana bir nesne üret diyoruz. Ardından dönelim.
Her oyuncu nişan alma ve saldırma davranışlarını gerçekleştirilebilir diyor. O zaman ben buraya da iki adet fonksiyon oluşturacağım. Evet. Nişan alma ve saldırma davranışlarımızın fonksiyonlarını da gördüğünüz gibi yazmış olduk. Yani biz birinci adımı komple bitirmiş olduk. Şimdi şu olaya geri dönelim. Ateşli ve kesici silah olmak üzere iki adet farklı abstract sınıfımız var. Ateşli silahlarımızda maksimum mermi sayısını tutacağız. Kesici silahlarımızda ise dayanıklılık özelliklerini bulunduracağız. Hemen o halde bir adet daha class açıp bunun adını kesici silah olarak oluşturalım. Ve public abstract class kesici silah ve aynı zamanda bu kesici silahımız bizim silah abstract'ından gelecek. Şimdi kesici silahlarımız bizim dayanıklılık baz alınarak yapılıyordu. Yani bir silahın dayanıklılığı 100 gitgide azalabiliyor, işte 90, 80, 70 gibi azalabiliyor. Ona göre bir rakam belirtebiliyoruz bu silahı oluştururken. Başka bir şey isteniyor muydu bizden? Hayır, sadece dayanıklılık özelliği isteniyor. Ateşli silahlarda ise maksimum mermi sayısı isteniyor. Hemen bir tane de ateşli silah oluşturalım. Bu da yine aynı şekilde public abstract class ve silahtan verilerini alarak doldurulacak. Peki bunun içerisinde prop int max mermi sayısı, maksimum mermi sayısı olacak şekilde doldurduk. Peki buradaki işimiz bitiyor mu bizim? En azından şu alanlara kadar işimiz bitiyor. Hemen bunun da üstünü çiziyorum. Şimdi bizden nişan alma davranışı gerçekleşirken eğer oyuncunun dürbünlü bir silahı varsa hedef yakınlaştırılacak. Dürbünsüz ise gez göz arpacık görünümüne geçecek ya da oyuncuda bıçak varsa bıçağı dik konuma getirilecek. Şimdi bizim burada bir interface oluşturmamız gerekiyor. Öncelikle bir interface'imizi oluşturarak başlayalım. Bir class oluşturdum bunun içerisine ve Yakınlaştırabilir şeklinde bir interface class'ı. Hemen şurayı da düzeltelim. Interface şeklinde bir class'ımızı oluşturduk. Peki bu fonksiyonun içerisinde, evet, gördüğünüz gibi yanlış yazmışız. Hemen şunu düzeltelim. I yakınlaştırılabilir. Okey. Tamam. Düzelttik. Void yakınlaştır adı altında bir metot koyuyorum bunun içerisine. Şu anlık benden başka bir şey istemiyor. Ve şu anda benden bir oyuncu nesnesi ve dürbünlü bir M51 silahı yapmamı istiyor. Hemen bir adet M51 silah oluşturalım. Hatta bunun içerisine bir klasör açalım. Silahlar diyelim. Silahların içerisine de M51 adı altında bir class oluşturdum. Bu yine public bir class olacak. Peki M51 sınıfım benim bir ateşli silah ve yakınlaştırılabilir bir silah. Bundan kaynaklı yakınlaştırılabilir interface'ini bu class'ın içerisine dahil ettim. Şimdi gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor. Hemen Alt Enter'a basarak bizden bu interface'imizi sayfaya implemente etmemizi istiyor. Hemen sayfaya implemente ettik. Yakınlaştırın içerisinde hangi işlemler yapılacaksa buraya onu belirtebiliyoruz. Örneğin ben burada form uygulamasında olduğum için şu şekilde bir şey yazmak istedim. Silah 4x ile yakınlaştırıldı şeklinde bir mesaj vermek istedim. Tamam. Bu yapımızı da oluşturduk. Şimdi bizim form ekranına dönüp bu form ekranından oyuncuyu ve silahımızı oluşturmamız isteniyor. Hemen form ekranına dönüyoruz. Bunun kod kısmına giriyoruz. Load'ın da işlemleri evet gerçekleştirilebilir. Gerçekleştirelim o halde. Bir oyuncu oluşturalım. Oyuncumuzun adı P1 olsun ve bu yeni bir oyuncu olsun. Ardından M51 adı altında bir silah oluşturuyorum. M51.
Şimdi oyuncumuzun yani P1'imizin adı Furkan olsun. P1'imizin hemen bakıyorum yaşını yazalım. Ardından P1'in silahı ise M51 taşıyor olacak. Ardından bu oyuncumuz yani P1'imiz nişan alacak ve ardından P1'imiz saldıracak. Evet, şimdi nişan al ve saldır fonksiyonlarının içerisine girelim. Buraya da aynı şekilde nişan alındı. Bunun içerisine ise şu anda bir mesaj versek mi diye düşünüyorum. Verelim. Hedef vuruldu şeklinde bir mesaj verdik. Ardından form ekranıma geri döndüm. Şu anda ben bunu çalıştırıyorum. Bakalım bizle nasıl bir ekran sonucu dönecek. Hali hazırda direkt projenin çalışması gerekiyor. Bir oyuncu nesnesi oluşturacak. Ardından M51 nesnesi oluşturacak. Silahımızı oluşturacak. Ardından bu oyuncunun içerisine doldurup gerekli işlemlerimizi sağlayacak. Hemen kontrol ediyoruz. Çok özür dilerim, yan ekranımda kaldı. Nişan alındı şeklinde bir mesaj verdi. Yine yan ekrana geçti. Hemen onu da buraya alıyorum. Hedef vuruldu şeklinde bir mesaj verdi. Ardından görmüş olduğunuz gibi formum açıldı. Yani herhangi bir problemim yok. Şu anda sistem dört dörtlük çalışıyor. Basitçe PUBG sisteminin altyapısındaki yani backend tarafındaki kod yapısı bu şekilde. Hani gerek oyun geliştiricileri olsun, gerek sizler gibi meraklı kişiler olsun. Bu şekilde projelerinize class mantığında ve okunabilir bir vaziyette yazarsanız topluma gerçekten çok güzel projeler çıkartacağınıza eminim. Bugünlük bu konuya değinmek istedim. Tabii gelecekte gerek web uygulamaları, gerek mobil uygulamalar, gerekse C# uygulamaları hep birlikte gerçekleştireceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.